Just wanna love who you really are. Who you really
Merhaba sevgili arkadaşlar. Daha önce söylediğim gibi artık öz versiyon videolarımıza geçiyoruz. Yani altmış yetmiş dakikalık uzun versiyon videolarımızı elimizden geldiğince sıkıştırıp küçülteceğiz. Ee, onar dakikalara düşürmeye çalışacağız ki bu video versiyonları bilgi olarak temeli olan arkadaşlar için küçük küçük hatırlatmalarla ilgili videolardır arkadaşlar. Onu da baştan söyleyip hemen başlayalım. İlk çağ uygarlıkları, Çin uygarlığıyla başlıyoruz. Uzak Doğu uygarlığı. En önemli unsurlar barut, pusula, matbaa, kağıdın icadı. Hatta hatırlayın, bu icatlar Talas Savaşı'yla Türk İslam dünyasına, Haçlı seferleriyle de Avrupa'ya gidip barut feodaliteyi yıktı. Pusula coğrafi keşifler, kağıt matbaa, Rönesans ve reformun başlamasında etkin olmuştu. Bunları unutmayın. Bununla birlikte Türklerle Çinliler İpek Yolu için büyük mücadeleler vermişlerdir. Hatırlayın, bunu eski videolarımızda matematiksel söylüyorduk. Çin çarpı Türk bölü İpek Yolu eşittir Çin Seddi. Çin Seddi neden ortaya çıkmış? İhtiyaçtan dolayı mimari gelişmiş Türk akınlarını durdurmak için. Konfüçyüs, Buda, Tao e, filozoflarıdır. Bunların görüşleri bir süre sonra dine dönüşmüştür gördüğünüz gibi. Hindistan dediğimizde, e, Hint uygarlığı dediğimizde kast sistemi. Neyi kastediyoruz? Brahmanlar en üstte olmak üzere toplum tabakalara ayrılmıştır. Ki bu tabakaların da dışında kalan parya denilen köle sınıf vardır. Toplum tabakalara ayrıldığı için birlik, beraberlik, vatan, millet anlayışı yoktur. Bunu unutmayın. Ganj Nehri kutsaldır. Ölülerini yakıp küllerini atarlar. Reenkarnasyona da inanırlar. İran. İki uygarlığımız var ki arkadaşlar, birden çok olan uygarlıklarda ilk yazdığımız ilk kurulandır her zaman için. Bu da bir bilgi olsun. Medler Anadolu Afganistan arasında imparatorluk kurmuşlardır. Bir süre sonra yerlerini Perslere terk ederler. Persler dediğimde satraplık sistemi. Ülke eyaletlere ayrıldı. Merkezden satrap denilen valiler atandı. Yani merkezi otorite kuvvetli. İlk posta teşkilatı da dünyada Perslerdedir ki posta teşkilatı otomatik şu gelsin aklınıza, merkezi otorite kuvvetlidir.
Zerdüştlük, ateşperestlik dindir. İşte Ahura Mazda iyilik, Ehriman kötülük tanrısıdır. Japonların yin yangına benzer biraz. Şah gözü, şah kulağıyla da satrap denilen valiler denetlenir, aklınızda bulunsun. Mezopotamya oldukça fazla Fırat ve Dicle ırmaklarının arasında kalan verimli araziye Mezopotamya deniyordu. Arazi verimli, iklim müsait, çok istila, çok uygarlık. Benzeri nerede de var? Anadolu'da da var. Sümer, ilk uygarlık çivi yazısı. Yani tarihi devirleri başlatan uygarlık Sümerler. İlk yazı onlardaysa ilk de onlarda olan nedir? Yazılı kanunlardır. Urgakina, ziggurat, tapınak, basamaklı, yedi kat, alt katlar tahıl ambarı, zaten buraya tahıllar toplanıp ya bunları bir kaydedelim, şunu bunu yapalım derken çivi yazısını buluyorlar. Bir üstü okul, bir üstü tapınak, en üstü gözlem evi, gözleme evi değil, gözlem evi. Neyi buluyorlar? İlk ay takvimini. Bir uygarlıkta takvim varsa ne gelişmiştir? Matematik, astronomi, geometri. Bunu da unutmayın. Gılgamış, Tufan, Yaratılış destanları da yine onlara ait. Geldik. Akatlar iki tane özellik. Dünyada bilinen ilk düzenli ordu, dünyada bilinen ilk imparatorluk ki büyük ordu, büyük devlet, büyük devlet, büyük ordu demektir. İkisi birbirini sağlaması oluyor arkadaşlar. Bununla birlikte Türk tarihinde ilk düzenli ordu dersem Asya, Metehan, Osmanlı'da ilk düzenli ordu dersem sallıyorum Orhan Gazi Yaya Müsellem. Soruya göre ilk değişir, unutma. Elamlar daha sönük bir medeniyettir. Askeri açıdan gelişmiştir. Sümerleri yıkmıştır. Sus şehri önemlidir. Asurlar son vermiştir. Babiller, Hammurabi, meşhur kral Hammurabi kanunları çok sert, kısasa kısas ilk anayasa olarak kabul edilirler. Bununla birlikte e, bu sert kanunlar toplumsal düzeni sağlamıştır. Babil asma bahçeleri, Babil Kulesi meşhurdur. Y G S tipi soruda çıktı sana, dedi ki zigguratlar görünür kimden etkilenmiştir? Sümerlerden, unutma. Sonra geldik Basurlulara, pardon Asurlulara. Kara ticareti, kara koloniciliği nereyle yaptı? Anadolu'yla. Neyi getirdi? Yazıyı. Anadolu'da tarihi devirleri kim başlattı? Asurlular, unutma. Tarihi devirleri kim başlattı? Sümerler. Bu Anadolu'da başlattı. Soruya dikkat.
Mısır, Nil Nehri'nin suladığı arazide ortaya çıktı Nil taştığı için taşma zamanını hesapladılar. İlk ee, ne oluyor? Güneş takvimini buluyorlar. İhtiyaçtan bilim gelişti. Yine takvim buluyorsa Sümerler'de aydı. İlk Mısırlar'da güneş takvimi buluyorlarsa bu ne demek? Matematik, astronomi, geometri gelişmiş demek. Firavunları var, Tanrı Kral. Yönetim neye dayalı? Teokratik. Neye dayalı yani? Dine. Tanrı Kral, Rahip Kral görürsen unutma. Dine dayalı yönetim. Artı ahiret inancı var. Bu yüzden kralları için piramit yaptılar, mimari gelişti. E sargı bezine sarıp piramidin içine mi attılar? Ki mumyacılık gelişiyor ama onun iç organlarını çıkarmaları gerekli, tıp gelişti. E, sarmak yetmiyor. İlaçlama yaptılar, eczacılık. İlaç yaptılar, yine kimya gelişti. Bakın ahiret inancı, mimariyi, işte kimyayı, eczacılığı, tıbbı ne yapmış oldu? Geliştirmiş oldu. Bunu da unutmayın. Kadeş Antlaşması tarihteki ilk yazılı antlaşma. Hadi matematiksel söyleyelim. Mısır çarpı Hitit bölü Suriye eşittir Kadeş Antlaşması. Tarihte bilinen ilk yazılı antlaşma. Papirüs ne? Kağıt. Hieroglif ne? Resim yazısı. Bunları da unutma. Geldim Anadolu'ya. Hititler ataları Hattilerdir. Boğazköy, Hatuşaş, Çorum yakınları merkezdir. Kral vardır, okey. Tavananna kimdir? Kraliçedir. Y G S tipi soru. Hitit kralının mühürlerinin yanında kraliçenin mührü de bulunur. Kadın erkek eşitliği. Pankuş Meclisi sana soru derse meclis hükümdarı değiştirir. Meclis üstünlüğü var. Ama derse ki son söz hükümdara, krala ait, danışma meclisidir. Anal yıllıkları iyi kötü tanrılarına hesap vermek için her şeyi yazdıkları için ilk objektif tarihçiliktir. Kadeş Antlaşması az önce açıkladık zaten. Anadolu'da ilk yazılı kanunlar da Hititlere aittir. Kumarbi destanı da meşhurdur arkadaşlar. Frigler. Gordion Merkez, Ankara, Polatlı bugün. Friglerde sert kanun var. Çok bariz, çok kalıp. Öküz öldüren, saban kıranın cezası ölümdür. Niye? Üretim aksamasın diye çok çıkar bu da. En önemli tanrı bereket tanrıçası Kibele. Mantık yürüt. Demek ki başka tanrıları da var. En önemlisi bereket tanrıçası Kibele. Bu da nedir? Ekonomik uğraşlar dini etkilemiştir. Eşek kulaklı olduğu iddia edilen Midas da en parlak dönemidir.
Urartular, Doğu Anadolu, Van, Tuşpa. En önemli tanrıları bak Friglere benzedi. Savaş tanrısı Haldi. O zaman nasıl bir millet bu? Haldi söyleyelim. Nasıl savaşçı bir millet? Mezarlar ev oda şeklinde, o halde ahiret inancı var. Unutma, Mısır'da piramitler var. Burada ev oda şeklinde. Örnekleri çoğaltabilir sorular. Mezarın özel şekli varsa ahiret inancı vardır. Bunu da unutmayın. Sulama kanalları açmıştır der. Tarımı geliştirmeye çalışılıyor. Hala bugün bile kullanıyor, kullanılıyor bu sulama kanalları. Lidyalılar parayı icat ettiler. Kral ticaret yolu Ninova'ya kadar, Asurlara kadar ne yaptılar? Ticaret yaptılar, zenginleştiler. Para Lidya'yı bozdu. Paralı askerleri var, çok çıkar. Askerler paralı olduğu için, para için savaştıklarından ne olmuştur? Ne olmuştur? Yıkılmaları kolaylaşmıştır. Milli ordu değildir. İyonlar, Selçuk, Efes, Milet, e, Bergama gibi atıyorum şehir devletleri var. Ne yok? Siyasi birlik yok. Dini baskı da yok. Özgür düşünce de gelişmiş. Deniz ticareti, para da var. Para var. Özgür düşünce var. Baskı yok. Ne gelişir? Pozitif bilimler. Kimler var misal? Hipokrat, Herodot, Thales. Sen bunları bilirsin. Akdeniz. Fenike. Latin alfabesinin temelini attı Fenikeliler, bunu unutmayın. Boya ve camın mucidi olarak da geçerler. Yine İbraniler, ilk tek tanrılı inanç, Musevilik, Musevi olunmaz, Musevi doğulur, milli din artı. Tarih boyunca sürgün edilmelerine rağmen, çok fazla devlet kuramamalarına rağmen varlıklarını korumalarının sebebi de bu milli dindir. Dışarıdan etkileşime kapalıdır, topluluk da olsa varlığını sürdürmüştür, unutma. Ege Uygur uygarlıkları Girit, Miken, Yunan. Girit, Knossos Sarayı, güçlü donanma ki Girit Adası ve çevre adalar üçü de aşağı yukarı öyle. Yani bunlar doğu batı ile ticari faaliyetlerde de bulundukları için kültürel etkileşim sağlamışlardır. Miken, Truva Savaşlarına katılmışlardır ki kuyu mezarları, bakın mezarın özel şekli var. Yunanlar, polis denilen şehir devletleri, siyasi birlik yok. Atina, Sparta, Larissa gibi. Artı çok tanrılılardır. Zeus'undan Poseidon'una, Hades'ine kadar ki tanrılarını eğlendirmek için olimpiyatlar düzenlerler. Bak Y G S örneği geliyor.
Olimpiyatları düzenlemişlerdir. Tüm şehir devletleri katılmıştır. Dikkat et, siyasi birlik yok ama olimpiyatlara tüm şehir devletleri katıldığı için kültürel birlik sağlanmıştır. Bununla birlikte Solon, Klistenes gibi reformcular halk meclisleri açmışlardır. Köleliği kaldırmaya çalışmışlardır. Toplumsal eşitliği sağlamaya çalışıyorlar. Ne var o zaman? Tabakalaşma var. Ne var o zaman? Kölecilik var, unutma. İskender, en büyüğünden İskender. Doğu ile Batı kültürünün karışıp kaynaşmasıyla kurduğu uygarlığa Helenizm, Helenistik kültür denir. Makedonya Kralı ikinci Filip'in oğludur. Makedonya, Yunanistan, Anadolu, işte İran, Mezopotamya ilerler ilerler Hindistan'a kadar gider ve böylece neyi kurur? Helen kültürünü oluşturur. Ki pozitif bilimler gelişmiştir. Arşimet, fizik ve matematik alanlarında parşömen dediğimiz kağıtta bu uygarlığa aittir. Roma İmparatorluğu, krallık, cumhuriyet ve imparatorluk Jules Caesar'la başlar. Halk üç sınıftır. Patriciler üst, plebler orta, en altta kalıp her zaman canı çıkan da kimdir? Kölelerdir, savaş esirleridir. Ki Cumhuriyet döneminde patriciler çarpı plebler artı köleler bölü hak elde etmekten dolayı Cumhuriyet döneminde üst sınıf patricilere karşı isyan çıkar. Bu da bugünkü Avrupa hukuk sisteminin temeli olan on iki levha kanunlarını ortaya koyar arkadaşlar. Kavimler göçüyle üç yüz yetmiş beşte ikiye ayrılır. dört yüz yetmiş altıda Batı Roma, bin dört yüz elli üçte Doğu Roma yıkılır. Bugünkü Latin alfabesine miladi takvimi artık son şekillerini vermişlerdir ve Roma rakamları yine bu uygarlıktan kalmadır. Evet, bu kısa bir süre zarfında size ilk çağ uygarlıklarını en temel özellikleriyle özetledim. Başka bir videoda görüşmek üzere.